Almanya bir Ocak tarihi itibariyle Almanya'da ikameti bulunmayan ya da A B vatandaşı olmayanların sadece zorunlu durumlarda ülkeye girişine izin veriyor. Bu yasak Türkiye'yi de kapsıyor. Son olarak İstanbul'dan Almanya'nın Köln şehrine gelen ve vizesi de bulunan bir Türk vatandaşı ülkeye girişi izin verilmeyerek yeniden Türkiye'ye geri gönderildi.
Almanya'da bir Ocak tarihi itibariyle Avrupa Birliği ve Schengen bölgesi dışındaki ülkelerden gelenlerle ilgili büyük kısıtlamalar yürürlüğe girdi. Buna göre diğer ülkelerden vatandaşların sadece mecburi nedenlerle Almanya'ya giriş yapabilecekleri belirtildi. Bu uygulamadan muaf tutulan ülkeler Avrupa Birliği ve Schengen bölgesi dışında ayrıca Avustralya, Yeni Zelanda, Tayland ve Uruguay olarak açıklandı. Türkiye'de yaşayan kişilerin Almanya'ya sadece ölüm, doğum ve evlilik gibi önemli sebepleri göstererek Almanya'ya giriş yapma izni alabilecekleri açıklandı. Ayrıca sağlık çalışanları, üst düzey meslek sahipleri ve genel itibariyle Alman vatandaşlarının da ülkeye girebilecekleri belirtildi. Son olarak İstanbul'dan Almanya'ya gelen bir Türk vatandaşı da seyahat vizesi olduğu halde Alman polisi tarafından Türkiye'ye geri gönderildi. Oluşan masraflarınsa havayolu şirketi tarafından karşılandığı ifade edildi. Öte yandan Almanya'ya giriş yapacak vatandaşların geldikleri ülkeler, Almanya'nın riskli bölge olarak sınıflandırdığı ülkeler arasındaysa, bu durumda söz konusu vatandaşların karantina uygulamasına tabi tutulacakları ifade edildi.